Hanımlar, çok satmış olduğumuz, satış rekorları kırdığımız ve sizin de çok beğendiğiniz ikili takımdan şöyle bir de bahsetmek istiyorum. Büyük beden hanımlarımız neden tercih etmeli? Basene oturmayan, sarmayan, tüylenmeyen harika bir ikili takım. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, kolda sıkma yapmayan, gördüğünüz gibi gayet rahat ve güzel duran bu ikili takımlarımızı büyük beden hanımlarımız da rahatlıkla tercih edebilir. Küçük beden hanımlarda da çok şık, çok zarif bir görüntüye sahip, çok güzel renk çeşitleriyle sizlerle.